İyi akşamlar, kolay gelsin.
Oo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Too much people.
Normalde Gaziantep'te bu kadar basın mensubu olmuyor.
Yani kalabalık gelmişsiniz de hocam.
Sizi görünce
Çok kalabalık, çok kalabalık.
Because of you we are here, coach.
But beraber, beraber, okay.
Say that. Because of your because of your because of your interviews, you know, after the game.
Okay.
That's why we come.
bir baş edersiniz.
I am ready. I am ready.
Hazır.
I am ready.
That's why we are here, coach.
Yani bir baş. Teşekkürler.
Hadi arkadaşlar. They go?
Yes, I just came here, you know, to see you.
Hadi arkadaşlar. Thank you very much.
İyi çalışmalar.
Thank you very much. It's my, it's my pleasure.
Sağ olun, teşekkürler.
Herkese merhabalar. Karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Marius Sumudica açıklamalarda bulunacak. Maçın değerlendirmesiyle başlayalım.
He was just one team in the field, it's Gaziantep, who play unbelievable football. They play ten times better than Sivas. I respect Sivas, I respect the fans on them, but today we lose two points and uh, Gaziantep, they deserve to win. We have lot of chance. If you see statistic, lot of chance. I am proud for my players, I am proud for my uh, fans who come. And uh, for me today we lose two points because Sivas, he don't have any chance. They score from two penalty and our team, they have a lot of chance. This is our spirit, this is my mentality, and of course we fight until the last game to keep this team in first division. And we stay in first division because we have spirit.
Tabii maçla ilgili şunu söylemek istiyorum. Tamam mı? E, maçla ilgili şunları söylemek istiyorum aslında. Bugün sahada sadece bir tane takım vardı. O da benim takımımdı. Gaziantep'ti. Sivas'tan bugün daha iyiydik. Bugün aslında biz iki puanı kaybeden taraftık. Daha iyi oynadık. İstatistiklere de baktığınız zaman zaten bunu göreceksiniz. Topla daha çok oynayan, oyunu kontrol eden taraf bizdik. Bu bizim ruhumuz, takımımızın ruhu bu, takımımızın mentalitesi bu. Bu takım gerçekten hani bu şekilde devam edecektir ve ligde kalacaktır.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Thank you very much.
Good luck for Sivas in the future.
Ee, Sivas'a tebrik, Sivas'a da bol şanslar dilemek istiyorum gelecekte.
And good, and good luck to the coach.
Yani hocaya da aynı şekilde bol şanslar.
iki bin yirmi yedi Avrupa oyunlarını ve iddiayla söylüyorum ki biz attığımız temeli yarım bırakmayız. Başladığımız işi yarım bırakmayız. iki bin otuz altı olimpiyatlarını İstanbul'a biz getireceğiz.